Şimdi şöyle bir F5 atalım. Hemen bildirimlere giriyorum. Gördüğünüz gibi 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika önce gelmeye başlamış. Artıyor takipçilerim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl Instagram'da takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bu takipçi hilesini yaparken kesinlikle Instagram hesabının şifresi ve diğer bilgilerine ihtiyacımız yok. Gördüğünüz gibi ben kendi hesabıma yapıyorum. 22K takipçim var. Şimdi ilk başta açıklamada vereceğim siteye giriş yapıyoruz. Bir tane üyelik oluşturmamız lazım. Buraya girmiş olduğunuz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Sadece unutmayın, bir yere kaydedin. Daha sonra bizi ana sayfaya yönlendiriyor zaten kayıt olduktan sonra. Benim bir hesabım var. Giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var. İşte Instagram, TikTok, Facebook, Snapchat, Thread gibi. Şimdi biz Instagram takipçi hilesi yapacağız bugün. Burada <clears throat> benim en çok tercih ettiğim ömür boyu, yani ömür boyu garantili olan servislerden birinin siparişini vereceğiz. Buraya geliyorum. 1000 adet vermek istiyorum. Sipariş ver diyorum. Hemen siparişimiz oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi siparişimiz oluşturuldu. Bize bu bilgileri verdi. Buradaki sipariş geçmiş sayfasından da görüntüleyebiliriz. Şimdi nasıl bakiye kazanabileceğinizi göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu video YouTube videosunu izliyorsunuz. Ben de bu YouTube videosunu çekerek bu sitede bakiye kazanıyorum. Burada bakın, YouTube'dan video çektiğiniz zaman bakiye kazanabiliyorsunuz. Bu böyle yapmak istemiyorsanız, yani video çekerek kazanmak istemiyorsanız burada referans sistemi var. Referans bağlantınızı arkadaşlarınıza, işte sosyal medya hesaplarınızda ya da herhangi bir yerde işte sunucularda paylaşarak eğer siteye referans getirirseniz size otomatikman bakiye veriyor. Siz de o bakiye sayesinde buradan sipariş oluşturabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir F5 atalım. Hemen bildirimlere giriyorum. Gördüğünüz gibi 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika önce gelmeye başlamış. Artıyor takipçilerim. Hemen anlık bir şekilde gönderim sağlıyorlar ve takipçiler garantili. Eğer bir eksilme olursa, bir şey olursa hemen telafi ediyorlar. Burada destek sistemi var. Buradan destek talebinizi şey yapıp destek talebi oluşturduğunuz zaman mesai saatleri içinde size geri dönüş sağlıyorlar. Aynı zamanda WhatsApp şeyleri de var burada. WhatsApp numaraları da var. Buraya tıklayarak WhatsApp numaralarını görüntüleyebilirsiniz sitenin. Burada ekstra göstermem gereken bir şey SMM panel kiralama var. Eğer siz de müşterilerinize bu hizmetleri kar koyarak satmak istiyorsanız, şöyle bir yandan kontrol ediyorum. Kar koyarak satmak istiyorsanız buraya 290 TL ücret ödüyorsunuz. Siz de bu servisleri şöyle göstereyim servis listesini. Buradaki servisleri kar koyarak satış yapabiliyorsunuz. Kendi müşterilerinize otomatik bir şekilde, hiçbir şekilde bir şey yapmanıza gerek yok. Her şey otomatik çalışıyor. Ve burada birçok kategori var. Threads, işte Spotify, Facebook gibi, YouTube gibi birçok kategori mevcut. Diğer servisleri denediğim videolarda YouTube kanalımda mevcut. Şuradan tekrardan bir F5 atalım. Şöyle görelim takipçilerimizin geldiğini. Gördüğünüz gibi 10 20 10 20 10 20 10 20 geliyor.
Siz de benim yaptığım gibi isterseniz buradan video çekerek, isterseniz de buradan direkt bakiye ekle kısmından da Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi PAYTR, yani güvenli bir şekilde bakiye yükleyebilirsiniz. İsterseniz kredi kartı ile, isterseniz havale EFT ile. İlk önce kredi kartını anlatayım. Kesinlikle kredi kartı bilgileri Shadow Media ile paylaşılmıyor. Türkiye'nin resmi ödeme sistemi olan PayTR'da gördüğünüz gibi domain adresinden de görüntüleyebilirsiniz. Buraya yazdığınız kredi kartı bilgileri sanal kart, ininal, Papara Black Kart, Papara sanal kart, Papara hayalet kart herhangi biriyle ödeme yapabiliyorsunuz. 3D var, kesinlikle parayı direkt çekmiyor, size ilk önce soruyor. Buradan ödeme yapabilirsiniz ya da havale EFT, yani ben kesinlikle kart bilgisi girmek istemiyorum hiçbir şekilde derseniz buradan havale EFT ile yükleme var. Buradan bankanızı seçiyorsanız örneğin Ziraat Bankası diyelim. Şu adrese EFT havale yaptıktan sonra şuradan sizden birkaç bilgi istiyor size ait. Doğrulayabilmek için paranın sizden geldiğine dair. Bunları girip gönderiyorsunuz. Bu da gene PAYTR Türkiye'nin resmi sitesine gönderiliyor. Kesinlikle Shadow Media ile paylaşılmıyor sizin kişisel bilgileriniz. Yani içiniz gayet rahat olabilir. Buradan tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi 2.2K oldu, 22.2K oldu. Buradan bildirimlerden takipçilerimiz geliyor. Bir sorunla karşılaşırsanız bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu sitenin destek ekibine ulaşabilirsiniz. Hızlı bir şekilde, anlık bir şekilde gönderiyorlar zaten size. Hiçbir kesinti yok. Güvenilir bir site. Başka aktarabileceğim ne var diye düşünüyorum. Bayilik sistemini dediğim gibi kar koyarak müşterilerinize satış yapabilirsiniz. Sadece bir adet domain adresine ihtiyacınız var. Geri kalan her şeyi onlar yapıyor. Bu süreçte size yardımcı oluyorlar. Burada gerekli rehberler de var. İşte YouTube kanalımda da bunun gene nasıl yapıldığına dair bir video var. YouTube kanalıma da bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle anlık servisler için, deneme videoları için like atabilir, yorum atabilirsiniz. Sorularınızı yorumdan sorabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu siteye buradan ulaşabilirsiniz kendi adresinden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.